Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma PGSharp'ın en yeni, en son özelliğini anlatarak başlamak istiyorum. Bu özellik nedir? Pokemon Go Plus özelliği. Yeni güncellemede onu da eklemişler. Beta olarak sunmuşlar şu an ama çalışıyor. Denedim. Ben de Pokemon Go Plus'ı tanımlıydı zaten. Onu kaldırdım. Oyunumun ön yükleme belleğini ve hafızasını da temizledikten sonra yenisini bağlayabildim. Onu kaldırmadan bunu yapamadım. Siz de eğer kullanıyorduysanız onunla ilişkinizi koparmanız gerekiyor ve oyunun verilerini silmeniz gerekiyor ayarlardan. Daha sonra oyuna girdiğinizde şu gene roket takımı radarının üzerinde sönük Poketop var. O görünmeyecek. O bir kere şuradan Virtual Go Plus'ı açtığınızda daha sonra kapatsanız bile, bir kere bağlandıktan sonra kapatsanız bile böyle normal görünecektir. Bu özelliği kullanmak için ayarlara giriyoruz. En altta Virtual Go Plus, bunu açmamız gerekiyor. Açtıktan sonra herhangi bir ayar yapmayacağız. Sadece cihazımızın Bluetooth'unu açacağız. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Fiziki bir cihaz yok. Bunu kendisi ayarlamış. Nasıl yaptılarsa çok güzel yapmışlar. O özelliği açtıktan sonra şu an ben Sotman'a girmemek için Pokemon yakalama ve Pokestop çevirmeyi kapatmam lazım açmadan önce. O yüzden önce onu kapatayım. Nearby Pokemon, daha önce anlattığım gibi Pokemon yakalama özelliği, Pokestop'ta Pokestop çevirme özelliği. İkisini de kapatıyorum. Bağlantısını sağlayacağım. Bağlanmak için sadece bir kere o topun üzerine dokunuyorsunuz. Bağlanacak diyor. Uyarı veriyor. Dönüyor ve bağlanıyor. Herhangi bir fiziki cihaz yok. Kendisi bu şekilde bağlanıyor. Tuşlama falan yapmıyorsunuz yani. Başka hiçbir ayar yok. İlk bağlanmada da bu kadar sadece. Ekstra bir şey yok. Kullanmak istemediğiniz zaman ayarlardan kapatabilirsiniz. Pokemon yakalama, Pokestop çevirme özelliğini de buradaki ayarlardan kapatabilirsiniz. Şimdi bunu anlattıktan sonra bu da çok güzel bir güncelleme olarak karşımıza geldi. Bunu da aktif olarak artık herkes kullanabilir. Ücretsiz şekilde Pokemon Go Plus sahibi oluyorsunuz. Meltan görevine dönelim. Meltan görevinde nerede kalmıştık?
Hemen bakalım şuradan. Evet, Scyther ve Drowzee evolve etmemiz gerekiyor. Bir Cube'un yakalamamız gerekiyordu. Onu halletmiştik. Drowzee ve Scyther ben yakaladım. Makul seviyede şekerim de oldu. Geliştirmeye yetecek şeker de edindim. Scyther'ın biraz şekeri azdı. O yüzden Scyther topladım biraz. Bunları hemen evolve edelim ve bir sonraki aşamaya geçelim. Öncelikle Scyther'ı itemle evolve ediyoruz. Görevimiz tamam. Drowzee görevini halledelim. Drowzee'yi de evolve ettik. Hemen ödüllerimizi alalım. 7. aşama Meltan görevinin 7. aşaması 3500'er XP ve genel ödül olarak pasta var. Pasta var. Yani Premium Pass. Evet, 3 tane. Yeni görevimiz geldi. Profesörümüz yine anlatıyor, görev hakkında bilgi veriyor. Bakalım yeni görev neymiş? 2 tane O-Mind ya da Kabuto yakala. 2 tane Lilep ya da Anorith yakala. Bir tane de Ivil Dector yakala görevi. 8. aşama. Bu görevleri tamamladıktan sonra bu görevlerin genel 8. aşamanın genel ödüllerinde bir Pokemon var. İşte bu Pokemon Meltan. Diğer görevler açılmış. Onları da kapatalım. Bunları daha sonra yapacağız. Hemen vakit kaybetmeden Softban değiliz. Bir önceki videomda anlattığım gibi şu Softban süresini gösteren özellik. Bunu da kullanacağız. Softban'da değilim. Dediğim gibi en son gündüz oynamıştım. Bayağıdır oynamıyorum. Oyuna girdim. Pokemon yakalamadım. Hemen Feats'e eklemiştim. Daha önceden Omite, Kabuto, Lilep. Bunlara birbirine yakın olan iki tane Omite ya da Kabuto'ya gidelim. Şöyle birbirine yakın uzaklıkta olsun ki arda arda iki tane yakalayabilelim. Şurası Omite ve Kabuto birbirine yakın görünüyor. Önce ilkini alalım. Daha sonra evet, arada bir dakika var. Daha sonra da şu Kabuto'yu alırız. Omite'ı bekleyelim. Gördüğünüz gibi yukarıda Softban süresi saymıyor. Çünkü Softban değilim zaten. Oyuna girmeden önce bayağıdır oynamamıştım. O yüzden şimdi girdiğim yerde istediğim yere gidebiliyorum. Orada Pokemon yakalayabileceğim. Omite çıktı.
İlk Omanyte'ımızı şöyle alalım. Hemen diğerine gidelim. Kabuto 1 dakika gösteriyor. Yere geldik. 20 saniyeden geri saydı. Soğutma süresi kısa, birbirine yakınmış. Karşıma çıkmasını bekleyeceğim. İşte Kabuto. Onu da şöyle garantili yakalayayım da kaçmasın. Tamam. Bu Kabuto ve Omanyte görevi tamam. Lilep. Bunları kaldırayım ikisini. Seçili Omanyte, Kabuto, Lilep, Anorith. Bir de Aerodactyl ekleyeyim. Doğada olmayabilir ama dursun bir kenarda. Hemen bir soralım, yakınlarda var mı? Yokmuş. Evet. Şimdi bu Lilep ve Anorith ve Aerodactyl yakalama görevini ben hallederim. Daha sonra ödülleri toplamak için tekrar buluşuruz. Bu Meltan görevi bugünlük bu kadar ilerleyebileceğiz. Çünkü doğada şu an diğer yakalamam gereken 3 Pokemon'dan herhangi birisi yok. Yürümeye başlayayım. Karakterimi yürüteyim. Bu arada Go Plus'ın özelliğini açayım. Bakın, cihazımla bağlanmadım. Oyunun içerisinde kendi Go Plus'ından bağlandım. Siz de PG Sharp'ınızı güncelleyip bu özelliği kullanabilirsiniz. Pokemon ve Pokestop'u açıyorum. Çıkıyorum ve hemen yakalamaya başlıyor. Gördüğünüz gibi işaret çıktı. Fazla topum yok. Yine sadece kırmızı top atıyor. Kırmızı top bittikten sonra mavi ve sarı top kullanmıyor. Bu yüzden kırmızı top biriktirmeye bakın. Bakalım Pokestop'ta çevirecek mi? Pokemon yakalamaya çalışıyor ama şu an yakalayamadı sanırım şu ana kadar.
Ve normal cihazdan daha hızlı çalışıyor. O Pokemon'a hızlı geçiyor. Birden fazla Pokestop ard arda çeviriyor. Ve önceliği Pokemon'a veriyor. Pokestop'a değil de Pokemon varsa yakında Pokestop da olsa onu çevirmiyor. Önce Pokemon'u yakalamaya çalışıyor. Hiç Pokemon yoksa o zaman Pokestop çeviriyor. Yani böyle kalabalık bir yere giderseniz topunuzu çabuk harcarsınız. Çünkü Pokestop çevirmeyecek. Top sahibi olamayacaksınız. Bakın daha hiç Pokestop çevirmedi. Hep Pokemon'larla ilgileniyor. Şu anahtarı alayım. Biraz uzakta çıktı, o yüzden buna top atmadı. Bunu ben alayım. Ama kaçtı. Evet, PGSharp'ın yeni özelliği Pokemon Go Plus içerisinde, oyunun içerisine çakılı. Artık PGSharp'ı güncelleyerek Pokemon Go Plus sahibi olup oynayabilirsiniz. Hiç Pokemon yakalamış mı bakalım. Yakalıyor. Evet, ben Kabuto'yu aldım en son. Evet, yakalıyor. Evet, bugünlük videom bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.